Arkadaşlar bugün Knife Ability oynuyoruz. Öbür video çektim. Yusuf geldi. Şimdi Yusuf gitti. Şimdi sizinle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Eymen de takım olalım yazıyor. Ben de öldüm. Şimdi öldürmeyeceğim ama arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her gün kısa çekebilirim videoları. Onu da söyleyeyim. Başlıyor. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten çektim. Nasıl oynanıldığını çektim. Gördünüz. Böyle ölüyorsunuz işte. Çocuğun kafasında olmayacaksınız. Saklanabilirsiniz ama bence bu oyunda saklanmayı ben tercih etmiyorum. Bakın böyle gelenleri, böyle gelenleri vuruyorsunuz. Böyle de ölüyorsunuz arkadaşlar işte. <laughs> Kol açınca hiçbir şey olmuyor. Yusuf'un dediği gibi. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Vurdular ya. Hemen de vuruyorsunuz ya. Gel. Gel vese. Hadi. Kimse yok değil mi arkamda? Yok. Allah! Ölme sesleri geliyor. Aa, burası gizli yer mi? Yok. Evet arkadaşlar. Bakalım kimseler var mı? Burada kimseler yok. Kolumuzu içelim bari. Allah! Ya önüne gelenleri vuruyor ya bu çocuk. Gerçekten. Önüne gelenleri vuruyor bu çocuk. Ya Eymen vur onu. Eymen de öldü. Yusuf mu geldi? Ha, Yusuf da geldi. Koru evladım ben Yusufçuk. Arkadaşlar Yusuf şu an evinde, kendi evinde. Zaten bizim yanımızda. Bence bu güzel ya. Gelin ya. Bu güzel Eymen. Yusuf da bunu seçti. Ben de geliyorum o zaman. <laughs> Emoteler ne ki hiç görmedim bile. <laughs> Zzz mı? Zzz ne ya? Neyse kapat ya. Ben niye burada kaldım? O zaman reset çekelim. İki tane kolam var ya. İki tane kolayla ne yapacağım? Dur ya, Allah bismillah. Gol bir ya, daha yeni geldim ya. Bu çocuğu vur. Bu çocuk pro. Ya bu herkes vuruyor hocam ya. Arkamda birisi gelmiyor. Heyecanlıyım ki hiçbir şey diyemiyorum size. Şuraya yiyeceğim. Ya herkes vuruyorsun ama ya. Ya bir kere de ben seni vurayım abi. Sus. Vurma. Bak sağdan soldan girişir ha. Sus, sen öldün mü? Ya Eymen! Arkadaşım, arkadaşlar. Kardeşim beni vurduysa ben onu gebertirim. Ya hala öldürüyor. Gıcık oldum. Burada çocuk yoktu. Oh. <laughs> Nasıl vurdu lan orada? Yusuf korkuttun ya. Korkuttun çocuğum. Allah. Herkes de beni vuruyor ya. Tam da oradan vurdu. Tutturuyor bu çocuk. Silah da pro olmuş. Kola için yerime gelsin ya. Kimse bu yok. Çocuk pro pro çocuk.
Oh ya. Kim olduysa Allah razı olsun. Çok değil bak. Piu. LeBron James. Oo, LeBron James. <laughs> Ya. Oo, tam oradan vurdu. Tam isabet. <laughs> Çocuk pro'nun prosunu açmış arkadaşlar. Vallahi billahi bak. Ya hala vuruyor. Burada mahalleye çıkayım ben. Çıktı gerçekten. Eymen. Yusuf. Kim vurdu beni? Yusuf ba. Ya Allah aşkına vurmayın ya. Benim suçum yok abiler. Ya herkes vuruyor ya. Çıldırdım. Aa, bitti sonunda ya. Kale güzeldi ya. Kale kale kale. Bu çocuk herkese alıp duruyor arkadaşlar. Neyse.
Yusuf ya. Arkadaşlar hiç konuşamadım. Özür diliyorum. Öyle. Böyle kolay kolay vurmaya sanıyorsan öyle anca rüyanda vurursun canım. Bum. Bum. Oy, Eymen çok güzel vurdun ama. Yatak. Saklanmadan oynayın ya. Saklanmadan. Noob gibi oynarsanız tabi herkes saklanıp saklanıp oynarsa kimsenin kili olmaz burada. Ya. Onları vuracağım. Hedefi de gösteriyor. Ya! Tam içeri gelenleri vuruyorsun sen de. Ortaya mı çıkıyor? Tamam, kolayca ortaya çıktık. Şimdi bakayım.
Ya! Arkadaşlar ya. Bum. Aferin ben. Aferin diyorum ya. Hadi geri geldim. Geldim. Ya Yusuf! Vurdu ya. Yusuf vurdu arkadaşlar beni. Tam orada da doğdum. Tam zamanı. Ya! Zamanı kaybettim ya. Yeniden doğdum. Yeniden doğdum. Ya Yusuf! Güzel güzel doğuyorum burada. Neyse. Yine buradan. Arkadaşlar böyle demeyeceksiniz. Arkadaşlar bağlama dedi ya, şimdi ben ona göstermez miyim? Bu ne ya? <coughs> Katil olacağım. Üf. Ya Eymen. Niye vuruyorsun Eymen? Niye vuruyorsun? Niye? Kale çok güzel, kale kale. Neyse bunu seçelim. Arkadaşlar hadi bu video kadardı. Bay bay.